Başkanlık eşittir federasyon. Bunun ardından da her durumda parçalanma gelir. Buna tedbir almak çok zor olur. Allah korusun. Daha karşı Dersaadet Bey'i, Dersaadet Bey, Furkan Samet. Amerika Birleşik Devletleri'nin parça parça olması lazım o zaman. Ya kardeşim, Amerika'nın dünyayı yüz kere yok edecek atom bombasına sahip olduğunu biliyorsun.
Evet.
Dünyanın en büyük askeri gücü. Amerika'nın öyle bir derdi yok. Ama biz bir tek P K K'yla bile baş edemiyoruz. Bizim askeri gücümüz, maddi gücümüz buna yeterli değil.
Evet.
Ve büyük bir tehdit ve tehlike içerisindeyiz. Amerika buna rağmen hop oturup hop kalkıyor. Sürünüyor Amerika şu an. Dünyanın en fakir ülkelerinden biri oldu Amerika.
Doğru.
Açlık neredeyse yüzde yetmişlere çıktı. Bütün millet sokaklarda yatıyor. Halk ödü kopuyor devletten. Devletin de ödü kopuyor milletten.
Doğru.
Böyle hayat mı olur ya?
Evet.
Obama'yı kimse adam yerine koymuyor. Böyle idare mi olur?
Kişi başına her yeni doğan çocuk yaklaşık elli bin dolarlık bir borçla doğuyor.
Sürünüyorlar ya.
Evet. Ama askeri olarak dünyadaki bütün ülkelerin toplamından daha güçlü Amerika.
Tabii. Türkiye'nin bölünmesine, paramparça olmasına sebep olacak bir şeye hiç kimse evet demez. Boş yere uğraşmaz. Ne işine yarayacak ayrıca ya? Federasyona dayalı başkanlık sistemi. Belli ki paramparça olacak Türkiye ve başına belayı sarmış olacaksın. Türkiye'ye dert çıkaracaksın. E ona da müsaade etmeyiz. Yani hiçbir insan müsaade etmez.